Sevgili arkadaşlar merhabalar. Bugünkü videomuzda Fibonacci sayı dizisinden bahsedeceğiz. Ne, ilk olarak şundan bahsedelim. Fibonacci sayı dizisi nedir? Fibonacci sayı dizisi bir sayının kendinden önce gelen sayı ile toplanması sonucu oluşan bir sayı dizisi arkadaşlar bu. Bu nasıl oluşur ona bir bakalım ilk önce. Örneğin sıfırdan başlıyor bu sistem. sıfır, bir diye gider. sıfır, bir ve bir sonraki sayısı ne? sıfır ile bir topluyoruz. bir yapıyor. bir ile biri topluyoruz bu sefer. iki yapıyor. bir ile ikiyi topla üç, beş, sekiz, on üç, yirmi bir, otuz dört, elli beş. Sonsuza kadar bu şekilde gider arkadaşlar. Kendinden önceki sayıyla toplanması sonucu oluşan bir sayı dizimi. Nereden, nerede karşımıza çıkıyor? E, genelde matematikte karşımıza çıkar. Pascal üçgeni, Hayyam üçgeni ve binom üçgenlerinde e, katsayıların çapraz toplanması sonucu yine Fibonacci sayı dizisi elde ediliyor. Ama biz işin o kısmıyla ilgilenmeyeceğiz. Kodlama kısmıyla ilgileneceğiz biz. Bu sistemi biz nasıl kodlayabiliriz? Onu düşünmemiz lazım. Ben burada bir akış diyagramı oluşturdum. Akış şeması oluşturdum. Siz buna uzun uzadıya bakabilirsiniz, inceleyebilirsiniz bunu. Ee, şimdi nasıl oluştuğuna dair bir bilgi edinelim. İlk sayımız sıfır, ikinci sayımız bir ve sıfır ile birin toplanması sonucu bir sonraki sayıyı elde ediyoruz. Sonrasında bir basamak kaydırıyoruz bunları. Yani şöyle düşünelim. Bu birinci değişkenim, bu ikinci değişkenim. Bu da bunların toplamı sonucu oluşan üçüncü değişkenim. O zaman değişken bir ile değişkeni toplanıyor. Üçüncü değişken elde ediliyor. Artık değişkenleri bir kaydırmam lazım. Yani birinci değişkeni ikinci değişken yapacağım. İkinci değişkeni ise üçüncü değişken yapacağım. Artık buraya geldiler. Bununla bunu toplayacağım bu sefer. Üçüncü değişkenini elde etmiş olacağım. O zaman Scratch programımızı biz açalım hemen. Burada ben bir karakter çıkardım. İsmini de ne yazalım? Adam yazalım. Değişkenler kısmına gidiyorum. üç tane değişken oluşturmam gerektiğini söyledim. Bunları ben fib bir diyorum. Bir tanesine. Diğerine fib iki diyelim. Diğerine ise fib üç. Pardon. Fib üç. Şimdi ilk olarak bize kaça kadar geleceğimizi sorsun. Tıklanıldığında. Algılama kısmına gidiyorum. Adın ne? Soru bekle aldım.
Kaçıncı Fibonacci sayı dizisine kadar gitmek istiyorsunuz diye sorsun bize. Sonrasında değişkenlerim nelerdi arkadaşlar? İlk değişkenim kaçtan başlayacak? Sıfırdan başlayacak. İlk değişkenimin değeri sıfır olması gerekiyor. Birinci değişkeni sıfır yap. Doğru mudur? Doğrudur. İkinci değişkenimi ise bir yapmam gerekiyor. Artık e, kaça kadar gitmem e, gerektiğini yapacağım. Kontrol kısmına gidiyorum. on kez tekrarlayı alıyorum. Algılama kısmına kaçıncı diziye kadar gitmek istediğimi sordu ve ben örneğin beş dedim. O nereye gitti? Yanıta gitti. Yanıtı da alıyorum. Bunun içerisine atıyorum. beş kez tekrarlanacak yapacağım işlem. Burayı dikkatlice inceleyelim arkadaşlar. Dikkat kesilelim buraya. Şimdi bir ile ikinin toplanması sonucu üçüncü değişkenim oluşacak. Bu, bununla bunu topluyorum. Bu oluşacak. Evet, bakalım. Değişkenlerden oluşturmuştuk zaten üçüncü bir değişkeni. Üçüncü değişkenimizi bir ile ikinin toplamı yap diyeceğiz. O zaman operatörler kısmından toplama işareti olanı alıyorum. Değişkenlere tekrar gidiyorum. biri ve ikiyi topla. üçün içerisine at. üç yap demektir bu. Evet, aldım, bunu yaptım. İlk işlemim tamamlandı. Yani sıfır ile biri topladı, bir yaptı. Ve şu an elimizde bu bilgi var ama daha konuşturmadık, listelemedik. Herhangi bir şey göstermez bize. Şimdi şunu yapacağız arkadaşlar. Buraya dikkat kesilelim tekrardan. Bu işlemi yaptıktan sonra beş kez dedim. O zaman sıfır ile biri beş kez toplayacak. Bunu yapar. Hayır, artık kaydırmam lazım. Birinci değişkeni ikinci değişken yapmam lazım. Yani kaydırabilmek için. İkinci değişkeni ise, ikinci değişkeni ise üçüncü değişken yapmam lazım. Evet, o zaman kaydırmam için bir değişkeni, birinci değişkenimi yap. Ne yap? iki yap. Yani ikinin değeri birdi. Artık fib birin değeri bir oldu. Sonrasında ikinci değişkeni ise üç yap. Yani şu değerim artık şu değerim oldu. Sonrasında bize arkadaşlar bunu göstersin. Nasıl göstersin? iki saniye boyunca merhaba diye konuş alalım. Biz bunu bir saniye yapalım. Ve değişkenlerden bize gösterilmesi gereken kim? Kimi gösterecek? Bir ilk ikisini toplayacak. Üçüncüyü gösterecek. Öyle mi? Evet. Üçüncü değişken bize gösterilmesi gereken değişken. Evet. Biz bunu bir çalıştıralım bu şekilde. Kaçın? Bu kadar arkadaşlar. Şu görmüş olduğunuz Fibonacci sayı sistemini kodlama ile bu kadar az bir kodla e, karşımızda döktük. Şimdi beş yazıyorum ben.
biri söyledi, ikiyi söyledi, üçü söyledi, beşi söyledi, sekizi söyledi. Ardı ardına topladı. İşlemi yaptı. E niye sıfır ile biri göstermedi? Çünkü sıfır ile bir ilk başta burada kendiliğinden yazılmıştı. Bunun ayrıyeten bir tane de buradan çıkartmam gerekir. Böyle koymam gerekir. Ama ben onu koymuyorum. Koymuyorum. Ben liste oluşturacağım arkadaşlar ayrıyeten. Listede görmek istiyorum. Sürekli gördüm. Hani ben hatırlamıyorum şu an diyelim. Listede dursun. Örneğin buna da Fibonacci listesi diyelim. Listemizi oluşturduk. Biraz da aşağı doğru çekelim. Şöyle dursun. Fibonacci listesine kimi ekle? Aynı şekilde Fibonacci üçü ekle diyorum. Ve tekrardan çalıştırıyorum. Buraya ben beş yazdım. Ya da her zaman beş yazıyoruz. altı yazalım bu sefer. bir yazdı, ikiyi yazdı. Bakın listeliyor ardı ardına. Yanıt adedince tekrar etti. Yanıt adedince tekrar etti. Ama hocam bizim sıfırla birimiz nerede? Onlar da sayıya dahil değil mi? Evet arkadaşlar, onlar da dahil. O zaman onları burada yazdıramadığım için, yazdırmadığım için fazla uğraşmayalım diye uzatırsak işlem karmaşası olabilir. O yüzden ben şunu alıyorum. Listeye ekle. Neyi ekleyelim? biri ekleyelim önce. Sonrasında yine aynı şekilde ikiyi ekleyelim. Bundan sonra sıfırı eklesin bir, sonrasında biri eklesin. Siliyorum bunları. Evet, tekrardan çalıştıralım. sekiz değil yedi yazalım bu sefer. Bakın sıfır ile biri bu sefer ekledi. Evet, ekledi ama ben yedi yazmıştım. Bu sefer dokuz oldu. Neden dokuz oldu? Çünkü bir iki tanesini burada eklemişti. yedi işlemde burada yaptığı için dokuz oldu. Hayır, ben yedi yazdığım zaman yediye kadar işlem yapılsın, sıfır bir de dahil olsun diyorsanız yanıt kısmını alıyorum ben arkadaşlar. Operatörler kısmından çıkartma işlemini alıyorum. Yanıt eksi ne demem lazım? Bir tane değişken burada, girilmiş olan bir tanesi burada. Bir tanesi de ikinci değişken. O zaman yanıt eksi iki demem lazım. Alıyorum bunu. Bunun içerisine tekrardan koyuyorum. İşlemlerim tamamen bitti arkadaşlar. Silelim tekrardan. Örneğin şu bir saniyede biraz fazla. Örneğin sıfır virgül bir saniye olsun. Ve ben çok yüksek sayıları istiyorum diyelim. Fibonacci dizisinde otuzuncu sıradaki sayıyı görmek istiyorum. Artık görmüş olduğumuz şu kadarcık kodla bu sistemi yaptık arkadaşlar. Örneğin elinizde yapsanız bunu tek tek yazmanız gerekir. sıfır, bir, bir, iki, üç, beş, sekiz, on üç, yirmi bir, otuz dört, elli beş diye gitmeniz lazım. Tek tek toplayarak. Ama biz bilgisayar ortamına kodladık bunu. Artık çalıştırabiliriz.
Diyelim ki otuzuncu sıradaki Fibonacci sayısı hangisidir diyorum. Bakın hızlıca işlemleri yaptı. yirmi üç, otuz, otuza kadar geldi. Gördüğünüz üzere beş yüz on dört bin iki yüz yirmi dokuz otuzuncu sırada yer alıyormuş arkadaşlar. Çok çok kolaylaştırmış olduk işlemimizi böylelikle. Kodlar gayet açık diye düşünüyorum. Ee, dersimiz bu kadardı. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kolay gelsin. İyi akşamlar.